Anne, hamburgerci var. Hamburger alır mısın? Hayır kızım, şu an yanımda o kadar para yok. Of ya, çok güzel görünüyordu. Hadi Polly, hadi uzatma kızım. Aa, orada bir şey görüyorum. Meyve suyu otomatı. Meyve suyu. Aa anne, baksana. Meyve suyu satılıyor. Abi, ne kadar? Bir lira canım. Hmm, anne, bir liram var mı? Hemen bakmam lazım kızım. Bekle çantama bakayım. Şöyle çantamı bir açayım da çantamın içine bakalım bir liramız var mı? Al kızım, bir lira varmış. Ay anne, çok teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim anneciğim. Amca, ben hemen meyve suyu alacağım. Ee, önce ben gelmiştim amca. Hatırlıyor musun? Evet, sen gelmiştin. Aa, ama ne var? Çilek, portakal ve kivi suyu. Ee, ama ben portakal istiyorum. Hepsinden bir tane mi var? Evet kızlar, hepsinden bir tane kaldı. Şey, ben de portakal istiyorum amca. Onun için önce ben gelmiştim. Ben almalıyım. Uf, Allah kahretsin ya. Portakal istiyor. İnşallah ona gitmez. Of. Evet kızlar, parayı atacaksınız şimdi buradan. Ay hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi basıyorum buraya ve inşallah portakal suyu gelir. Ah. Amca, tıkanıklık oldu, gelmiyor. Ya niye böyle oldu? <laughs> Portakal suyu sana gelmek istemiyor. Ya sen başıma bela mısın? Nereden çıktın? Şey amca, makineyi bir düzeltir misin? Tamam, hemen bakıyorum, bekle. O arada bir takılıyor da. Tamam, hemen halledeceğim şimdi. Tamamdır, sanırım oldu. Gel bas bakalım. Ay hadi portakal suyumu alayım inşallah. Amca gene çalışmıyor, ne yapıyorsun sen? Allah Allah. Gerçekten de portakal suyu sana gelmek istemiyor mu nedir? Hemen tekrardan tamir ediyorum. Hadi bakalım, makine yaptığını söyledi amca. Ah, ne geldi? Aa, çilek suyu mu? Ya ben çilek suyunu hiç sevmem ki. Üzgünüm. Ne çıkarsa onu almak zorundasın. E, sıra bende. Şey amca, olmuyor mu? Olmuyor canım. Ne çıkarsa onu almak zorundasın. Üf, peki tamam, alıp gidiyorum. Heh, şimdi sıra bende. Hemen parayı atayım. Evet. Ve basıyorum. Allah'ım ne olur bana portakal suyu gelsin. Aa, düştü. Amca ne geldi böyle? Buraya yuvarlandı. Kivi mi? Ay ben de kiviyi hiç sevmem. Amca değiştirsek olmuyor mu? <laughs> Az önce bana diyordun. İnşallah sana da gelmez. Ne oldu? Sana da portakal gelmedi. İşte Allah'ın adaleti budur. Yaşasın. Şimdi çilek suyumu zevkle içebilirim. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, kıza bak ya. Anne, anneciğim bir lira daha verir misin? Portakal suyu alayım. Canım benim, başka param yok. Son bozuk paramı verdim. Of ya, çok canım istiyor, yanıyorum. Ya şunu geri koysak olmuyor mu? Tamam tamam, hadi o kız gitti. Aramızda kalsın. Bunu şimdi ben kiviyi geri koyacağım, tamam mı? Sen portakal için bir daha at dene. Hatta ben sana bedava vereceğim. Bekle. Portakal suyunu şimdi makineye açıp çıkarıp sana veriyorum. Hadi al bakalım, afiyet olsun. Para falan istemiyorum. Ay amca çok iyisin de zaten para niye istesin ki? Hani kivi suyumu geri aldın ya. <laughs> Aa, kıza bak, iyilik yaptık onda bile bir şeyler diyor. Neyse afiyet olsun küçük hanım. Ben müşterilerimi bekleyeyim. <laughs> Portakal suyumu aldım. Evet, şimdi içe içe gidebilirim. Arkadaşlar size kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.